Bugün sizi iş dünyasının, sporun ve magazinin tam göbeğine götürüyorum. Karşınızda Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran, başarılarıyla iş dünyasında dev bir marka ama gönül işleri. İşte orası bambaşka bir sahne. Yıllardır manşetlerden inmeyen, kimi belgeli, kimi dedikodu ama hepsi de çok konuşulmuş 10 ilişki. Hazırsanız skandallar, davetler, fısıltılar ve kırık kalplerle dolu bu yolculuğa başlıyoruz. Bir Hülya Avşar ya magazinin altın çağı, bu listeye başka biriyle başlanmaz. Binlerin en olaylı aşkı Hülya Avşar ve Sadettin Saran el ele davetlerden çıkmıyor, manşetleri sallıyordu. Evlilik beklenirken ayrılık haberleri bomba gibi patladı. Basına yansıyan söz düelloları, imalı açıklamalar, Avşar kızı bu aşkı yıllar sonra bile pişman değilim diye anmayı ihmal etmedi. Bir dönem gerçekten magazinin altın çağını yaşattılar. Sadettin Saran'ın magazin tarihindeki ilk büyük imzası aslında burada. Aycan Ateş Saran'ın ilk eşi ve bu evlilikten iki çocuğu var. Magazin yıllar sonra Hülya Avşar'la yaşanan fırtınayı konuşsa da hikayenin temel taşı bu resmi evlilikti. 3. Emek Külür, Beyaz Dişli Masal, diş hekimi Emek Külür, Saran'ın ikinci eşi. 2012'de nikah masasına oturdular, cemiyet davetlerinin gözde çifti oldular. Ama masal 2017'de bitti. Boşanma süreci de en az düğün kadar manşet oldu. 4. Aslı Kuseyrioğlu. Sosyete kulisi, sosyetenin tanınmış ismi Aslı Kuseyrioğlu, Saran'ın adıyla en çok anılan eski sevgililerden biri. Kuseyrioğlu, ayrılık sonrası yaptığı açıklamalarla Saran başka bir yol seçti diyerek dedikodu kazanını iyice kaynattı. 5. Zeynep Beşerler, yaz aşkı söylentisi, 2011 yazına damga vuran sürpriz iddia. Güzel oyuncu Zeynep Beşerler ve Saran'ın Bodrum'da başlayan kısa ama sıcak bir yaz flörtü yaşadığı konuşuldu. Taraflar her zamanki gibi ketumdu ama fotoğraflar çok şey anlatıyordu. 6. Emina Jahovic, uluslararası fırtına, Mustafa Sandal'ın eski eşi, Balkanların divası Emina Jahovic ile yaşanan aşk 2018 ile 2019'un en popüler manşetiydi. Bir barışıp bir ayrıldılar. Kameralar bu ilişkinin inişli çıkışlı temposuna yetişemedi. 7. Yeliz Şar, setten magazin manşetine 2019'da oyuncu Yeliz Şar'la görüldüğü haberleri magazin muhabirlerini alarma geçirdi. Kısa sürdü ama Saran'ın yeni gözdesi kim sorusu günlerce konuşuldu. 8. Metisha Schaefer, Kim Kardashian benzetmesi. ABD'de yaşayan model Metisha Schaefer, bazı haberlere göre Mehtap Yavuz, 2019'da Saran'la yakıştırıldı. Kim Kardashian'a benzerliğiyle dikkat çeken Schaefer, Fenerbahçe Başkanı ile gizemli buluşma dedikodularının merkezindeydi. 9. Defne Samyeli ilgi radarında. 2019 yazında Defne Samyeli ile ilgili söylentiler sosyal medyada alev aldı. İkilinin Bodrum'da görüldüğü iddiaları magazin sayfalarını süsledi ama bu dedikodu da doğrulanmadı. Yine de yakışırdı diyenler çoktu. 10. Bade İşçil, son dönemin sürprizi ve geldik son döneme. 2024'te Bade İşçil ile yakınlaştıkları yönünde haberler patladı. Taraflardan net açıklama yok ama fotoğraf makineleri bu ikiliyi izlemeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi Sadettin Saran sadece iş dünyasında değil, aşk arenasında da Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Kimi resmi, kimi iddia ama hepsi de yıllarca manşetlerin baş köşesini kaptı. Şimdi Fenerbahçe başkanlığı koltuğunda oturuyor ama magazin dünyası şimdiden şu sorunun peşinde. Yeni başkanın kalbi şu an kimde? Sizce Saran'ın yeni aşkı kim olacak? Yorumlara yazın. Birlikte tahmin edelim.